Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Mirza var. Merhaba da.
Merhaba.
Şimdi Mirza ile birlikte oynayacağız. Şöyle tehlikeli oynamış. Arkadaşlar şimdi kutuları biriktirelim dediğim gibi. Ee, biz ne seçelim? Biz Surge çıkarmıştık. Surge'ı bayağıdır çıkardık arkadaşlar. En küçük, en düşük, en az düşük abi. Evet, en az kupa arkadaşlar.
Search.
Şimdi ilk sırada B var. Ama arkadaşlar ne kadar az kupalı karakterim var görürsünüz yani. Bunlardan bugünlerde efsane kupalar kasacağız arkadaşlar. Bizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar biz Surge ile birlikte neyse benim sıram şu an zaten, hadi kupa kas.
Yok, Search oynamayacağım.
Arkadaşlar amacımız şu an kutu biriktirmek. Kutuyu jetonlarım çok olduğu için zaten ben zamanla biriktireceğim. Zaten bir iki alayı alırız zaten. E, oyun iki ay. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen yandaki zil işaretine tıklayın.
Ki
Abi ben çok yavaşım Gale çıktı lan karşıma.
demek ki sana Crow çıkacak.
Nereden biliyorum? Nereden biliyorum? Marmota, marmota, marmota öleceksin. Hayır. Ne yapıyorsun şimdi? Öyle rövaşata çekiyorum ya. Ne yapıyor? Öyle bir aa teşekkürler. Gel. Arkadaşlar galerin özelliğini biliyorsunuz. Videosunu ve videosunu yanlışlıkla veriyorum. Aa, arkadaşlar ben oynamadım abi. Arkadaşlar oynamadım.
Ya yarım saattir öldürüyor. Evet. Ne yapıyor?
Abi internet çekmiyor. Abi hiç tane, hiç tane, hiç tane adam yok. Benim ben ben böyle çok sürerek uğraşamam. Çok güzel oluyor. Uğraşacağım ya. Bir uğraşayım diyorum.
Oy.
Taktik maktik yok. Bu her zaman olmuyor abi. Abi benim gibi. Hadi be. Arkadaşlar ya. Evet.
Çok kötü oynuyor.
Yok yok oynamadım. At kafası da olabilir.
Merve. Merve Şilo.
Abi nasıl bir şey zıplıyor öldürüyor.
Kim izliyor acaba? Ne olmuş, kim izliyormuş acaba? Kaç dakikadır savaş arkadaşlarımız? Bir dakikadır.
Ben, ben de soru çıkarsan çıkar
Niye? Niye?
şey olursun mesela öne geçersin.
Ne oğlum, kendine zaten kırk tane arkadaşım var ya. Arkadaşlar bunda Mirza'nın eski hesabı. Bir oyun çekmiyor ya. Oyun çekmiyor arkadaşlar. Neyse.
Nerede? Hani göster bir.
Ya gel vardı, bildiğin gel işte arkadaşlar.
Dur göster. Dur bakayım.
O hesabı nasıl, o hesabı kurtaramadık. Keşke kurtarabilseydik.
Miraç kaçacaktı. Çık.
Aynen Miraç'la Gale'le kasacaktık.
Dur göster.
Diye Mirza. Arkadaşlar kulübümüzde.
Dur. Miraç hadi. Bir hesabıma girsene bir.
Niye hesabında ne var? Hesabında ne var söyle.
Hayır şey hesabıma.
Ya hayır ya, onunla uğraşamam. Ayma. Arkadaşlar sizlerle birlikte P U B G Mobile'e girelim mi? Neyse bir B S giriyoruz.
Ben.
Dur ben. Dur sen. Hatta beş. Şimdi beş. beş. Arkadaşlar bu videodan sonra hemen bir tane videosu gelecek. Her videomuz arkadaşlar on dakika olduğunu da biliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın tekrardan. Abi short çıktığından beri yani o kadar mutlu oldum ki çığlık attım, sesim kısıldı o gün. Şöyle. Yani o gün sesim kısıldı arkadaşlar ama fazla beğenemedim yavaşla. Sonra beğenmeye başladım. Arkadaşlar neden gerçekten ultisini, ultisini çözdüm. Surge'ün her şeyini çözdüm arkadaşlar çıktığında. Sonra daha sonra Piper çıktı bu arada. Başka ne çıktı bize?
Hmm.
Ay bana bir çok
Rosa. Rosa çıktı.
Rosa bende vardı ama.
Rosa çıktı ya on bin kupada.
on bin kupada hiçbir şey çıkmadı bana.
Çıktı ya.
Ne çıktı?
Frank.
Evet evet, Frank sekiz binlerde çıkmıştı bu arada.
Frank gidip.
Şöyle. Bir şey.
Bak şimdi arkadaşlar işte dört dakika sonra videoyu bitiriyoruz. Evet, Surge efsane karakter, seviyorum diyeyim. Bu kadar kuzen. Let's go go. Ay on artı on artı gidersek bayağı kasarım.
seksen, yüz seksen kupa sonra Miraç on iki bin oluyor.
Aynen arkadaşlar. on iki bin çok yapacağız. Tik abi sen onları bir kırarsan.
Çok Allah razı olsun.
Efsanevi Allah, Allah razı olsun diyeceğim.
Oh mis.
Kutunun içine girip ölme challenge. Kutunun içine girip ölme challenge. Nasıl oraya kaçtı o? Şurada değil miydi?
Öldü. Aşağıda.
Hayır şuraya şurada değil miydi?
Oh.
Oradaydı. Biraz arkadaşlar benim nerede? Arkadaşlar yani beynim aldı. Tik oradaydı ama şuraya ışınlandı. Oyundaki bug'ı vardı. Yani Tik şuradaydı. Yani şöyle ortadaydı. Tik bir anda şuradan çıktı. Ben de orada sıkıyorum Tik orada diye.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Aynen arkadaşlar. Güzel video çekiyorsak yazın. Arkadaşlar bu videodan sonra Brawl Stars animasyonları gelecek Mevzana videosundan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar bir on beş like gelsin. Tamam. Yeni başladım daha kanala. beş like gelsin hadi arkadaşlar. beş like.
Yeni kanal Pro oyuncu.
İki
Benimki de
Pro oyuncu iki arkadaşlar, Nila'yı da takip edebilirsiniz. Abi Nani'den kaçılır. Nani'den kaçılır. Sıkışma, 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 sıkışma. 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 Bir de dünya gireceksin.
bence
Arkadaşlar bana binlerle çıkmadı. Ay binler çıkamadı, çıkamadı, çıkmadı, çıkmadı.
bu bu. Bana da bir darıl çıkmıyor. Miraç'a darıl sekiz binde çıktı arkadaşlar. Saçmalık.
Ana Darryl nasıl sekiz bin beş yüz? Arkadaşlar bir ara herkese şey dağıtıyorlardı. Abi efsanevilere dağıtıyorlardı. Jerry dağıtıyorlardı. Burada yıkın olacağını pek düşünmüyorum. Ultisiyle işlerine gelirim diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar.
Niye almıyor falan.
Bana salak deme. Abi sekiz. Abi bir şey oldu. Bir şey oynatmaya çalışıyorum. Abi size bir seferliğine kameramı göstereyim arkadaşlar. Bak sonra anında gerek yok. Gözüküyor mu bilmiyorum kameram. Kameram gözüküyor mu? Arkadaşlar merhaba. Şimdi böyle gördüğünüz gibi ben böyle biriyim. Şimdi görüntü facecam kapansın.
Küçük birisi sen.
Bak abi. Baga bak, baga bak.
Harikalar dünya.
Yanıma gelecek, yanıma gelecek, yanıma gelecek. Şuradan çıkacak. Güzeller, güzeller.
Yük edelim mi? Bak. Zıplamak orada. Demedim mi zıplayacak diye. Demedim mi zıplayacak diye. Demedim mi arkadaşlar? Siz. Ay. Yirmide. Arkadaşlar. Ne o? Arkadaş oyundaki bug'ı gördünüz mü? Gördünüz mü? Hoppa. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar. Şöyle.
Boşuna maça girme çünkü süren doluyor.
Hayır ya nerede ya?
on dakika.
on dakika dedim de on iki dakika çekeriz. Gerekirse. Gerekirse. <laughs> Senede on beş on arkadaşlar on iki dakika çekiliyor e, çektiğim uygulamada. Ben on iki on bir dakika çekeceğim zaten, dakika bu Mobizen efsane hızlı gidiyor. Abi. Şimdi arkadaşlar bu videodan sonra P U B G videosu gelebilir kanalıma.
Ben P U B G videosu çekerim.
Yo ben çekeceğim P U B G videosu. Sana sorganlarıma bir sıradan doğru. Arkadaşlar o sen animasyon izleyeceğiz. Abi sen şöyle ba aa çift yemişiz lan, baga bak sizin. İyi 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 iyi. Ama çift sizin neresi de bana da bana da ver, bana da ver. Hadi bismillah. İnternet çekmiyor, internet çekmiyor. Ben böyle ağzına tüküreyim. Yedikleri aldı. Kim yenecek? Abi o Dynamite çok çekiyor bu arada. Kraliçe olabilir ama kraliçenin bizim de olmuş de. Arkadaşlar kraliçeymiş. Biz böyle zıplıyor. Kraliçe bara bak bara bak bara bak. Aa, sen al. Arkadaşlar ortaya pusalım. Abi dakika bir dakika bir dakika bir ölmeyelim, dakika bir ölmeyelim. Bana ver abi, bana ver abi. Bana verdi, geberdi, bana verdi, geberdim, bana verdi, geberdim. Takım elendiğini öldürme challenge. Takım elenmeyen ölüyor. Challenge'a bak. Baksana adam öldürüp ölme challenge. Şimdi arkadaşlar bunların içinden geçeceğiz. Ben evet. Küfür edecektim arkadaşlar az, az kalsın. Abi yürü git diyecektim. Yürü gittim de anlamı vardır ya. Nasıl dendiğini siz de bilirsiniz. Seni enerjideyken ben canını bayağı azaltıyorum biliyorsun değil mi? Arkadaşlar şöyle hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum.
Evde kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Her videomda bunu göstereceğim. Arkadaşlar ne olursunuz kulübümüze gelin. Ya da kendi kulübünüzün adını söyleyin. Ben ondan size arkadaşlık istekleri yollayabileyim. Veya e, siz bana istekler yollayın. Şimdi arkadaşlar I D'm bu. Şimdi siz yollamış olabilirsiniz. Kaç videom... Neyse arkadaşlar. Hemen I D'm sekizde burada yazıyor. Hemen şuradan daha doğrusu yazıyordur. Ama buradan I D'mi görebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar böyle. Burada her şeyim var arkadaşlar. Böyle. Yorumlara
Bin kere oynamışız lan bu oyunu.
arkadaşlar yorumlar. Arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı olabildiğince beğenmeye çalışacağım. Hoşçakalın. Bay bay.